Yeşil bir zemin üstünde sağır biri zilin ve telefonun çaldığını nasıl anlar yazısı.
Merhaba. Öncelikle evet, ben sağırım. Akıcı konuşuyorum ama bütün sağırlar akıcı konuşacak. Yani benim gibi akıcı konuşmuyor. Kekeme olan var, hiç konuşmayan var. E, totalde hiç duymayıp cihaz takmayan var. Ben kulak arkası işitme cihazı takıyorum. E, bir de ameliyat olan implant cihazlar var. Cihazların farklı farklı durumları var. Bu başlı başına uzun bir konu. Ama çok kısa e, değinecek olursam kendimden e, yola çıkarak cevap vermeye çalışacağım. Ben iki dili kullanıyorum. Hem Türkçeyi akıcı olarak hem de işaret dilini. Önceliğim işaret dili, fakat sizler işaret dili konuşmayı tercih ediyorum. Seçiyorum daha doğrusu. Sağır biri telefon ve zilin çaldığını nasıl anlar? Ee, şu an oturduğum ev e, bana ait olmuş olsa idi hemen size kapının şurasında bir tane ışıklı bir e, teknolojik bir şey gösterirdim. Ama normalde sağırların evlerinde böyle var. Ama ben çok fazla e, malum gündem, ekonomik vesaire durumlardan çok ev değiştiren biriyim. E, dolayısıyla her yerde bunu yapamıyorum. Nasıl anlıyorum? Evde biri varsa genelde benim için kapı onların işi. Telefon durumu, ben telefonlarla konuşmuyorum. Akıcı konuşabiliyorum ama e, ya görüntülü işaret dilini tercih ediyorum ya yanımda biri varsa karşımdaki kişinin bana mesela beş kelimelik bir cümle kullandığını ikisini anlıyorum, ikisini anlayamayabilirim. Her zaman dudak okuyorum, yüzde yüz dudak okuyorum diye bir durum yok. Tanıdıklarımla daha çok Türkçeyi tercih ediyorum. Tanımadığım insanlar biraz daha işaretle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü beni anlıyorlar. Diğer türlü bu kadar akıcı konuştuğum için bir dezavantaj var bende. Hani ne engeli var sende? Bu sefer karşımdakini ikna etme çabasına giriyorum falan filan. Çok e, sıkıcı bir süreç oluyor benim için. E, o yüzden mesaj, WhatsApp, yazılı, yazmak. E, tabii ki önceliğim eğer o kişi işaret dili biliyorsa işaret dili. Görüntülü konuşmada işaret dili çok iyi. E, zil durumunu şöyle bir özel bir farklı bir tecrübem var benim. E, normalde bu köpeklerde daha çok oluyor ama benim kedim benim sağır olduğum bilincinde yaklaşık altı yıl. Bu ay Eylül'deyiz. yedinci yılına giriyoruz birlikte. Ee, evet, bebek odasındadır yine. Hmm, sesleri duymadığım veya tepki vermediğim zaman ondan tepki görüyor. Mesela e, bir önceki evimde kapım ahşap tahta kapıydı. Dolayısıyla zil falan olmuyordu. Kapıyı vurdukları zaman o hemen böyle koşturuyordu. Onun hareketine kapı çaldığını anlıyordum. Ya da işte biri merdivenden yukarı çıkıyorsa bir bakışı vardı. İşte e, telefonda, telefonun sesini açık unutursan farklı bir bakışı vardı vesaire böyle. E, kedimle zaman geçirdikçe onu takip etmesi, acıktığın, şey susadığında kabından suyu değil de akan musluktan akan su istediği zaman daha farklı gelip paçama yapışıp bize çıkarttığı var. Ama eşim evde olduğu zaman kendisi işten konuşan biri, e, ona gidip kapıda bağırıyor.
Ama bana geldiği zaman paçalarıma geliyor. E, diğer farklı engel grup, e, sağırlar arasındaki diğer işte cihaz implantlı olanlar sesleri sizler gibi duyuyor. Ben biraz daha mekanik gibi duyuyorum. Totalde hiç cihaz takmayanlar var. Onlarda da bu durum her şey biraz teknolojik, e, işte eve ışık yan, yanan sönen gibi.
Yeşil bir zeminde sağır biri tekken sabah kalkmak için alarm sesi yerine ne kullanır yazısı.
Sağır biri tekken sabah alarm sesinde olmadan nasıl kalkar demişsiniz. Ben yalnız yaşadığım süreçlerdeyken, öğrenciyken, ailemleyken, ailemleyken aileden biriydim. Ee, öğrenci evindeyken yine arkadaşlar ve okul e, sınıf arkadaşımla beraber aynı evde kalıyordum. Bir şekilde birbirimizi kaldırıyorduk. E, yalnız yaşadığımda ise e, zaten genelde her zaman telefon titreşim yapıp yastığın altına koyuyorum ki çok tehlikeli bir şey. Bazen çok aşırı ısındı, ısındığı ve gece şans eseri uyanıp onu oradan çıkarttığım bir an. Talihsiz bir an yaşamıştım. E, çok şükür ki çok ciddi bir şey olmadan atlatmış oldum. Ama tabii mecbur kaldığım zaman ara ara yine yapıyorum. Hmm. Evet, şey diyecektim. Tekken e, vücut saati, beden saatimi ayarlamış oluyorum. Yani sabah her gün işe gideceğim veya derse gideceğim saati bir yerden sonra telefonla kalkınca bir yerden sonra ister istemez bedenim o saatte uyanıyor. E, veya ertesi gün çok önemli bir şey varsa bir şekilde erken kalkıyorum yani. Benim işte yine içgüdüsel olarak e, kendime odaklanmamla, e, bedenimi şart, kendimi şartlandırmamla olan bir durum. Diğer sağır arkadaşlar da yine e, telefon yine ön planda veya ailede. E, iş arkadaşımın e, abisi ya da erkek kardeşiydi sanırım. Abisi olması lazım. Eşiyle birlikte sağırlardı. O e, evinde yine teknolojik şeyler çok şeydi. Telefon sesiyle uyanamıyordu. İşte yatağa titreşim bağlanan şeyler var ama bunlar bir maliyet gerekiyor. Bunları yapamamıştı. E, telefonunu bacağına, işte çorabın içine koyup yatıyordu. Böyle de var. Ama tabii e, maddi olarak iyi bir noktada olan işte bu yatakta titreşim olayı olabilir. E, sabah belli bir saat olduğu zaman odanın ışıkları yanıyor olabilir. E, küçük titreşimli saatler var. Daha makul. Artık son zamanlarda farklı farklı şeyler çıkıyor ama atıyorum bir titreşim var. E, bizim istediğimiz işte o titreşimin güçlülüğü ve devamlılığı, tekrar edilebilir olması, işte programların olması falan. Ee, bizim bu işitme cihazlarımız olsun, diğer teknoloji şeyler olsun devletten katkı yok. Sadece işitme cihazlarında dört yüz liralık gibi bir, yanılmıyorsam tek cihaz için beş yüz lira gibi bir şey veriliyor ama cihazlar beş bin altı binden bahsediyoruz. Ee, bir sosyal destek alamadığımız için böyle şeylerden daha zayıf kalıyoruz maalesef.
E, aramızda bazılarımız şanslı ama bazılarımız da maalesef işte böyle ayağını e, çorabın içine telefonu koyup işe geç kalmaktan korkan, işten atılmaktan korkan sağır bireyler de var. Hmm, daha da uzun anlatabilirim aslında ama e, bu, bu videoda da sekiz dakikayı bulmuş oldum. Umarım sorunuza net bir cevap vermiş olurum. Akıcı konuş, yani kendimi tam ifade etmişimdir. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hazırlayanlar Fatma Betül Şahin, İsmail Tekin, Enes Kakşi.